Harika bir eğitimden çıktık, müthişti. Gerçekten büyülendik ve büyüleyiciydi. Sadece hipnozla alakalı değil, aslında hayatımızın her alanında bize etkili olabilecek ve faydalı olabilecek birçok bilgiye sahip olduk. Teşekkürler Ferhat Hocam.
Şu an daha iyi hissediyorum kendimi. Yapabileceklerimin daha çok farkına vardım. Aslında daha önceden de bilinç ve bilinçaltı ile alakalı bilgilerim vardı. Ama tabii ki hem bunlara ek bilgiler eklemek hem de gerçekliğini daha iyi deneyimlemek benim için çok iyi oldu. Güzel bir eğitimdi. Hem kendini hem yapabileceklerini keşfetmek isteyen, böyle bir arayışta olan herkese tavsiye ederim. Güzel bir deneyimdi. Sertifikamızı aldık. Devam edeceğiz. Teşekkürler.
Evet, merhaba. Muhteşem bir iki gün geçirdik Ferhat Hocam'la. Hem teorik anlamda hem pratik anlamda hem de role play'lerle çok şey öğrendik. Hepsini şimdi sindirmeye gidiyoruz. Ev ödevlerimiz var. Benim için en etkili olan bu eğitimde zihinle bilinçaltı arasındaki iletişimin nasıl sağlandığını öğrenmek oldu. Ve zihni nasıl devre dışı bırakıp bilinçaltını özgürleştirmek ve oradaki temizliği, şifayı, dönüşümü nasıl sağlayacağımızı çok hızlı uygulamayla elde edebileceğimizi öğrenmek muhteşemdi. Harika bir iki gün geçirdik. Teşekkür ederiz.
Bence herkes kendi değişimi için gelmeli. Herkes. Çünkü değişim insanın kendisinden başlıyor. Değil mi? Başka birinden değil. Herkes gelmeli. Hiç ön yargım yoktu aslında. Yani ben başkaları gibi ya işte bunlar kalpazanlık, yalan, dolan falan diye düşünmüyordum. Ön yargılarım yoktu çünkü araştırıyordum bunu. Hipnoz da yaptırmıştım daha önce. Ama hocamızın bence yöntemleri falan benim daha önceki deneyimlerime göre çok daha başarılı.
Peki neden Ferhat Hoca'yı şey yaptın, tercih ettin?
Yani Ferhat Hoca'yı da inceledim. Başka tabii hipnoz eğitimi verenler de vardı. Bana daha samimi gelen Ferhat Hoca'ydı. Daha gerçekçi gelen. Evet.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Değişmek isteyen herkes gelsin ya. Bence insanlar da değişmeli. O zinciri kırmalı yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir eğitimdi. Ben bile teslim olduysam ki tedavi sürecinde inanmadığım çok şey vardı. Sigarayı bırakmak, yeme alışkanlıkları, hastalığımın devam etmeyeceği gibi şeyler. Hepsinde şu an teslim vaziyetteyim. İnşallah devamı gelecek. Çok güzel olacak bundan sonrası. Teşekkür ediyorum hocama ve değerli ekibine. Emeklerinize sağlık.
Evet, Ferhat Hocam'la 2 gün dolu dolu, çok eğlenceli bir program oldu, bir eğitim oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Bu kadar.
Peki gelmeden önce ön yargın var mıydı?
Şöyle, daha önce aldığım için böyle donanımlı anlatacağını düşünmemiştim. Gerçekten soru işaretlerim hiç kalmadı.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Uygulamalara geçmeyi düşünüyorum tabii ki de. Kendi alanımda, aile danışmanıyım bu arada. Kendi alanımda danışanlarıma daha iyi destek sağlamak adına buradayım. Teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Bize söylemek istediğim, Ferhat Hoca'ya söylemek istediğim şeyler.
Ferhat Hocama söylemek istediğim, ona çok teşekkür ediyorum. Onu tanıdığım için gerçekten gurur duydum kendisiyle. Bu kadar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Zihinsel değişim yaşamak konulu Ferhat Gürler Hoca ile tanıştım. İyi ki tanıştım. Bilinç nedir? Bilinçaltı nedir? Ve bilinçaltı hayatımızı ne kadar etkiliyor ve ne kadar etkili? Bunu yakinen gördüm, gözlemledim ve yaşadım. Bu sebeple Sayın Ferhat Hoca'ya, Ferhat Gürler Hoca'ya selamlar, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede ben de Sayın Ferhat Gürler'le ve çalışma arkadaşlarıyla tanışmanızı öneriyorum. Hem de şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden kolaylıklar dilerim. Selamlar, sevgiler.
Ay, Ferhat Hocamızın Hipnotik Döngüler isimli eğitimine katıldık. Eğitimimiz muhteşemdi. Kelimelerin yetmeyeceğine inanıyorum anlatmak için. O kadar güzel bir eğitim geçirdik ki 2 gün boyunca inanılmaz güzel şeyler kazandık. Halen daha uygulamalarımız devam ediyor. Elimden geldiğince ben de çevreme, arkadaşlarıma uyguluyorum. Hocamla paylaşıyorum. İyi gittiğine inanıyorum. Daha da inşallah güzel olacak. Ve ben hocamın sayesinde, Ferhat hocamızın sayesinde sigarayı bıraktım. Kilo kontrolü için çalışma yapmıştık. Kilo kontrolüm şu anda çok güzel gidiyor. 4 kilo verdim. Yani kelimeler yetmez anlatmaya. Bu eğitimi herkesin ama herkesin deneyimlemesini tavsiye ediyorum. Sevgiler diliyorum.
Hocamla yaptığımız çalışmadan sonra artık çayları şekersiz içiyorum. Bir aydır bir defa şekerli çay içmek zorunda kaldım ama maalesef çayı içemedim. Bu yaşıma kadar şekerli çayı nasıl içtiğime ben de hayret ediyorum. Hocama bu çalışmayı yaptığımız için teşekkür ederim.